Fenerbahçe ezeli rakibi Galatasaray'ın da peşinde olduğu deneyimli stoperin bonservisini aldı. Ocak ayı transfer döneminin ikinci bombasını da Fenerbahçe patlattı. Aston Villa'da forma giyen Diego Carlos'u İstanbul'a getiren sarı lacivertli kulüp, ezeli rakibi Galatasaray'ın transfer etmek için büyük uğraş verdiği Milan Skriniar'la her konuda anlaşma sağladı. Fenerbahçe yıldız stoperin İstanbul'a geldiğini resmen açıkladı. Milan Skriniar, futbol takımımızın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu devre arası transfer çalışmaları kapsamında görüşmelerini gerçekleştirmek üzere İstanbul'a geliyor. yirmi dokuz yaşındaki stoper bu sezon P S G'de beş maça çıktı ve toplam üç yüz seksen bir dakika sahada kaldı. yirmi dokuz yaşındaki stoperin sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekizde sona erecek. Slovak Yıldız'ın güncel piyasa değeri on beş milyon euro.